Hadi bismillah.
İstediğimiz arabayı seçebiliyor muyuz?
Egoist de evet, istediğin arabayı seçebilirsin.
Geldim.
Egoist'te de biri...
Yazıyorum abi.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Var mı sıkıntımız, bir şeyimiz?
Yok abi.
Mis gibiyiz.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Açabiliyor muyuz? Raftı.
Aha. Aha.
Açıyorum.
Abi.
Aç efendim kardeşim.
Rahat olabilirsiniz bu arada. Küfür için sıkıntı yok.
<laughs> Canım yerim lan.
Babam gördü de.
Ha küfür konusunda biraz dikkat edelim mi?
Yok yok yok, hiç sıkıntı yok.
Tamam amına koyayım o zaman hadi. <laughs> Dur lan, oyunun sesi kapalı kaldı. Bek Allah bu ne?
Abi arkadaymış. Arka tarafmış arkadaşlar.
Baba ters gittik
aşağı.
<laughs> Bir dakika durun bir saniye bir.
Bu senin istediğin face to face mi abi işte dümdüz.
Bu o mu?
Tuğkan abi ekran.
Abi.
Efendim.
Ekran yok abi.
Ekran nasıl yok ya? Aha.
Melih'cim yapma Melih'cim.
Aynen canını yiyeyim senin. Teşekkür ederim.
Mert.
Abla pardon. Abla özür dilerim.
Mert. Dur bir dakika full ya bir sesini kısayım dur. Tamam. Ha. Hadi bakalım. Şimdi bu, abi bu niye zank diye başlıyor bu oyun? Niye sakin başlamıyor?
Melo.
Ya.
Melo canım kardeşim benim. Tüh.
Değdi mi?
Anın.
Neydi o söyle.
Tamam sesler fazlaysa söylersiniz. Arkadaşlar bir şey sorabilir miyim? Bak bodoslama girdik. Herkes ahuh falan diyor ama şu an kimse hiçbir şey anlamadı. Nedir bu abi şu an? Hani biraz Face to face anlatın.
face to face abi.
Ha, bir öğrenelim. Evet.
Bu chat'in istediği hani düz yol olsun dediğimiz vardı ya.
Abi Sniper'lar var, koşucular var.
tamam. <laughs>
Evet arkadaşlar bu face to face map'imiz. Amacımız sürekli karşıya gidip arabayı değiştirip tekrar geldiğimiz yere dönmek. Bu rotasyonu sürekli yapa yapa en son arabaya ulaşmaya çalışıyoruz. En son arabaya ulaşana kadar
Peki bunu bu ağzına sıçtığımının haritasında biz niye siz dördüncü tura atarken bunu daha yeni öğreniyoruz?
Niye abi?
Yani yeni öğrendik ya şimdi bunun o olduğunu. Nasıl geçeceğiz biz şimdi?
İşte artık
abi ben sana koruma yapacağım, hiç merak etme.
<laughs> Ya sen beni nereye koruyorsun ya? Lan.
Öyle mi? Bu bir savaş demek.
Hayır hayır, nasıl koruyacak? Koruyamazsın beni oğlum. Herkes bana çöküyor zaten. Gel koru delikanlıysan koru. Götür beni sona. Sana ben bir akvaryum yapayım.
Akvaryum mu? Halledersek.
Kordi senin amına koyayım Kordi.
F bas abi. Tamam arkadaşlar basıyorum.
Günaydın.
Günaydın Kordiciğim.
Kordi bebek.
Allah kahretmesin ya.
Bu
kim abi affet beni abi.
Kordiciğim hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Atan yapmasana.
Güzel uyudun ha.
Atan seni var ya.
Şimdi arkadaşlar bunun geçmesi mümkün değil. Ben şöyle yapacağım. Şimdi taktik belli.
Ego yapma, ego yapma.
Abla görüşürüz.
Ego yapma.
Atan siktir git.
Ya Melih bak,
Melih helal Melih.
Melih canım kardeşim benim.
2,5 saat buradan çıkmaya çalışacağım ya. Triggerlanacağız ya.
Kamyon kim, ben onun götüne yapıştım.
Abi Allah aşkına Taylan abi.
Abi şu kamyon tır geçsin ya. Kim bu tır sen
Hayır. Hayır.
Şu tırları bir salalım gitsinler ya. Hadi.
Bak bekletiyor bir de, bekletiyor bir de ya.
Abi kapının önünde duruyor ya. Bir de iki tane duruyorlar.
Şimdi bir göndereyim de.
Tukan abi stopluyorum seni havada. Havada stopluyorum.
Sıkıntı yok. Şimdi devam. Yardır Burçay.
Yakalayacağım.
Burçay yardır.
Var abi.
Burçay yavaş gitme Burçay.
Yardırıyorum.
Yardır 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 yardır.
Oğlum
Ahmet Bey.
Oğlum tamam düzelttim seni. Devam et devam et devam et. Sen yavaş kaldın da.
Yapma.
İyi, çok iyi, çok iyi.
Yapma.
Ya düştüm gene ya.
Melih yapma, Melih yapma, Melih yapma.
Ya Lazonu senin ben var ya.
Abi
Ses... 2 saattir aynı arabayla aynı noktadasın ya. Bir ilerle ya.
Aynı abi.
F'i de unutuyorum. Sakinim dur şimdi.
Amına kodum ya.
Kim o ya?
Fulya abla arkanda önünde.
Hadi beraber gidebiliriz, beraber gidebiliriz, beraber gidebiliriz.
Gel, gel. Gel bana.
Tank geliyor oğlum, tank geliyor, tank.
Tank bende. Bak tank bende.
Tamam.
Sen kaç tamam mı? Sen kaç.
Tamam anlaştık.
Atan.
Bir dakika. Şimdi durun.
Burçay yapma, Burçay.
Yok gergin değilim, çözeceğim.
Ya Lazona bak keyfine döveceğim sana bak,
Lazona'yı ben de döveceğim ya. Bu saatten sonra Kordi'yi destekliyorum.
Oha.
Ayıp be, ayıp be.
Var ya. Versem var ya.
Durun şimdi hallediyorum.
Şimdi bitirdim. Amına koydum oyunu.
Zaten buradaydı.
Gel abla.
Tank iki turmuş bu arada.
Gel abla intikamımızı alacağız.
Geliyor hadi, geliyor. Aa, vuramadı, vuramadı.
Adamsın lan! Adamsın şerefsiz!
Eyvallah abim. Eyvallah abi.
Allah.
Ay be iyilik yapıyoruz yine şerefsiz.
Ama bak o iyi bir şerefsiz o. İyi bir şerefsiz deme o yani.
Nemesis bunu unutmayacağım.
Mert'im.
Abi.
Gel Melih gel.
Nemesis ben sana az önce yol vermiştim.
Burçay bu oyun iyilik kaldırmıyor kardeşim.
Bak
Abim.
Aa canım kardeşim benim, özür dilerim. Melih at, Melih at, Melih at, Melih at.
Aradan gideyim abi ya.
At Melih at aşağı.
Arkadan gel.
Lazona geliyor, vurun ona.
Geç. Sen geç. Şey ellemiyorum lan seni, geç.
Kimse dokunmuyor. Büyük araç oldu mu ki?
Bak ya.
Mert'im.
Ha, nerede o lazanya şimdi?
Fulya'nın sesini kıstım arkadaşlar. Açacağım bu turdan sonra.
Gel.
Haydi git aşağı.
Tamam. Bana o büyük araçtan ver.
Yolunu atacağım dur. Dur baba dur.
Koray gel Koray.
Geç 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 geç. Soldan geç soldan geç. Solladım onu.
Çift şerit gel.
Atıyordu kanka. Atıyordu kanka.
Çift şerit gel.
Gel egoist gel. Egoist! Egoist! Senin yüzünden!
Geliyorum abi.
Abi benim hastam var da yolu açar mısınız?
Aptal Lazona.
Ambulansım ben. Hastam var da yolu açar mısınız?
Ulan ben de çıkıyor sandım harbiden hastası var sandım.
Melih, Melih.
Şimdi. <laughs> Melih sen ne zamandır oynuyorsun playlisti?
Abi, Ne oldu oğlum?
Abi Allah çarpsın.
Ne yapacaksın?
Uzun zamandır ilk defa.
Vallahi iyi, sen de bizdensin.
Vallahi 2 yıldır ilk defa.
Barışabiliriz Burak.
Burada kimseye bulaşmadan sakin sakin gitmek lazım.
Bak ben şuradan akıp geçeceğim bak dur. Akıp
Yok abi sen demin beni yatırmışsın abi demin.
Oo Saynacığım selam. Şuradan ben bir gideyim.
Ben de
Eyvallah. Altancığım kolay gelsin kardeşim. Eyvallah eyvallah sağ olasın. Eyvallah eyvallah eyvallah. <laughs> Politika baba.
Aynen hastam var Sayna, hastam var.
Oo bu yakışıklı tank kimmiş?
Gel, gel.
Vay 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 vay. Amınıza koydum şimdi büyüyüm.
Kim o? O kim? Dur dur şu gelen kim?
Benim.
He sensin ha?
Abi
Ya bu niye hızlandırma niye var bu oyunda ya?
Bisikletle nasıl hızlı gidiyorduk?
Kapat yolu, kapat yolu.
5 kere shift'e bas. Hayır basma basma basma.
Ama Melih bu yakışmadı Melih.
Yapma yapma.
Tam basmadın değil mi 5 kere shift'e?
Yok yok basmadım hayır.
O zaman
oğlum bıraksana bana.
Diyecek yer buldum.
Kendi kendime düştüm ya.
Abi yolu açıyorum.
Aç kardeşim.
Durma, açayım
Aç kardeşim yolu. Benim oyun çok takılıyor ama.
Tat tat. Koray bizden.
Hop, bir dakika,
Koray bizdense biz kimle kapışacağız ya?
Anlaşabiliriz.
Abi anlaşabiliriz.
Arkadan gelip vurmasınlar bak. Aa orada bisikletli var.
Abi.
Siktir git amına.
Oo.
Abla geçeyim.
Azona ne yaptın abi?
Sen nasıl düşmedin, ben düştüm ya.
Ben de düştüm ya.
Abla savaşalım mı, geçmeme izin verecek misin?
Geç. Ben sağdan
Abi dur bisikletim abi ben.
Bekle bekle.
Hızlanıverdi,
Bekle daha başlıyoruz.
Eyvallah abi teşekkür ederim.
Aynı arkadan geliyorlar. Aynı.
Oğlum çok hızlanıyor ama.
Burçay sağdan gidiyorum.
Abi.
Tukan dur.
O kimdi? Nick'i bile gözükmedi. Nick'im bile yoktu vallahi.
Bisikletli bendim abi de.
Oğlum bu bak bunların yer çekim bilmemleriyle oynamışlar. Uçuyor bu arabalar.
Bu önümdeki kim la?
Ahmet.
Benim.
Ahmet.
Mert'i süründürüyorum şu an.
Koray amına kodum. Yapma.
Düşmeyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Traktör iki tur mu ya?
Ya bu adamı seviyorum.
benim.
Tank iki tur abla.
Abla yani kaç yıldır Tanklar var.
Tukan abi abim.
Tanka nasıl traktör dedin sen ya?
Konya'da traktör deniyormuş.
Ahmet dur benim Ahmet.
Tukan abiciğim.
Ne var lan?
Bir şey yok abicim ya. Çok iyi.
Hayır Mert.
Geç Geç önümden.
Aç yolu, aç yolu.
Ankara uçak.
Bekle, şu kamerayı beğendim sikeceğim seni.
İkinci arabadayım. Sayne. Abi ikinci arabadayım. Arkadaşlar bir araba göreyim ya.
Geç
Abi bisiklete saygınız yok mu ya?
Gene abi.
Lütfen ya.
Abi benim araba patlanmış, yürüyemiyor.
Egoist bir konuşsana.
Ne?
Alo merhabalar, iyi günler, nasılsınız?
Ya.
Ha tamam. Fulya bir konuş.
Selam, merhabalar, nasılsınız?
Tamam.
Oldu mu?
Oldu.
Lazona?
Ambulans geç arkama.
Tukan arkandan geçeceğim, yavaş gider misin?
<laughs> Gerçekten bunu dedim mi lan?
Geldim ambulansım.
Tamam geç, ambulanslara yol verelim.
Devam Mert, devam.
Hayır, arkandan gideceğim.
Devam.
Ha, arkamdan mı gideceksin? Tamam hadi bakalım.
Aha.
<laughs> Fışıt dedi gitti gene ya.
Bak babali.
Ben arkandayım.
Dur bekle, yol vereceğim. Bekle.
Kim o? O yolu kesen kim? Gel amına kodum gel.
Ya egoist.
Abi ben ne yapıyorum ya?
Şu bir.
Tukan beni iteliyorsun.
Abi Tukan abi bisikletim
Ana bana bisiklet verdi lan.
Nasıl açıyor yolu be?
Burçay geçeyim bak ambulansım.
Ha pardon. Tamam dur dur.
Ay.
Ay ay.
Abi
Abi ambulans. Abi.
Bekle. Daha yeni başlıyoruz dur.
Siz az önce benimle dalga geçtiniz değil mi?
Götürüyordu beni ilk defa ya sonuna kadar.
Ha? Hadi güle güle.
Hadi köyüne aslan. Rani hadi köyüne.
Bekle geliyorum, bekle geliyorum, arkandayım.
Abi beni bırak ne olur.
Melih geliyor.
Abi
Ne dedin sen?
Melih geliyor Melih.
Ne dedin sen, gel oraya.
Melih ya. Mert yapma.
Melih.
At Tukan abi at.
Koru egoisti koru, egoisti koru. Koru.
Koru.
Ha, tamam. Bak şimdi bak.
Bisiklet geliyor, bisiklet geliyor.
Abi. Oh, içeri at, içeri at.
Bak vallahi sıçtı beni ya.
O kimdi en son?
Yumurtladım amına koyayım egoist. <laughs> Aa siktir. Sen karaktersizsin ya.
Ölmüş.
Mert gel.
Çok iyi doşladım var ya.
Burçay arkandan geleyim mi?
Allah aşkına.
Bela oldum şimdi size.
Aynen eline sağlık, çok iyiydi bu arada.
Fulya koruyorum seni.
Vallahi bela oldum size. Kim bu tank? Görüşürüz.
Geç abim, geç abim.
Göreyim.
Ana tekerim gitti lan.
O bizi zıplatır lan o.
Arkandayım.
Göray tank geliyor. Alsana.
Size tanklık yapacağım. Gelin.
Duramıyorum, duramadım.
Uçur uçur.
Bizi atabilir, dikkat edin.
Yapma.
Bekleyin bunu ben bir atayım, bu tehlikeli. Tukan bekle.
Bekle beni atma.
Devam.
Beni atma. Beni. Ay! Ya diyeceğim ya.
Ya. Ya
Senin nickin hiç gözükmüyor ha.
Yol açacağım ben sana.
Gel gel. Melih yapmaz bir şey ya. Soluma geç, soluma geç.
Bekle şimdi. Şurayı bir daha atalım. Bundan sonra dostum yok ha, haberiniz olsun.
Ya nasıl yok?
Oğlum sizinkiler daha güçlü lan.
Abla ben bitiriyorum abla sen.
Abi araba çok kötü.
Ata
Araba kim?
Melih'im geç kardeşim benim, canını yerim senin, geç. Bu kim bu bak, bunun iki gözükmeyen kim bu?
Geç abi benim.
Ha sen misin, tamam geçiyorum.
Ben bitirdim.
Abi bak deneme bak Tuğkan abi deneme.
Ahmet
Hey abi son raddedeyim.
Arkadaşlar bu tankı oynatamıyorum. Üstünde gideyim bari.
Bak geldim çarptım.
Yemin ediyorum hastaya saygı kalmamış ya.
Attık attık.
Vallahi hastaya
Abi bir şey diyebilir miyim? Ben ikinci arabadayım da merak ediyorum ne var bakabilir miyim diye.
Öndeki tank kim? Gel arkama yanaş.
Ego gel takım Ego.
Amına kodum Koray'ı seni.
Allah kahretmesin ya.
Geliyorum oğlum şimdi bekle.
Beni geçin.
Bekle geliyorum şimdi dur.
Kardeş.
Gel oğlum.
Geçsene bak
Tankı ittiremiyormuşuz.
şu öndeki tank kim?
Benim abi.
Lan nasıl düşmedin?
Oğlum geçsene yanımdan.
Abi geçeyim.
Çarp çarp Fulya çarp Mert'e çarp Mert'e.
Soldan
Ablam.
Ne olur yapma. Ne olur beni uçurma. Fulya abla ikinci arabadayım.
Şu kamyondan kurtulmam lazım arkadaşlar ne olur.
Sen misin? Yetiş.
Ya Lazona aptal mı?
Geliyorum geliyorum.
Az önce.
Beni
Evet.
Adamın oyunda amacı yok bak Lazona salağının yine.
Bak gidemiyorum. Önümde bekliyorsun.
Lazona seni harbiden bak bütün limon tayfı olarak döveceğiz bu arada bak çok net söylüyorum.
Ben anladım.
At sayın onları ah, helal kardeşim bana yapmasaydın.
Alt tap mı attın hakikaten?
Abi ben Aynı abi.
Hayır hayır. Atmadım.
Aynı abi.
Siyah ekran kaldı bende.
Abla.
Ben
Aha, ellemedim seni.
O düzelir Ahmet bazen.
Dokunma hiç, kurcalama gelir o.
Baboli geç, Baboli soldan geç, soldan geç.
Egoist. Geç. Geç. Hayır. Lan!
Pardon. Pardon. Pardon.
Pardon diyor oğlum.
At, at.
Pardon, pardon abi.
At şunu at.
Pardon abi, pardon.
Dur abi dur.
Abi.
Melih'cim yan yana, yan yana Melih'cim.
Karşınızdan geleceğim abi. Sorun yok.
Sayna.
Abi kurtarıyorum seni. Kurtardım, kurtardım.
Fulya
Ben de seni-
Bu oyunu yapanın tamam bak aranızda bu oyunu 100 saatten fazla oynayanların hepsinin tamam mı?
vur Mert'e.
Abi ben de varım galiba.
Sen hariç.
Ahmet pardon.
Ego lan.
Pardon Ahmet, pardon.
Bu nasıl insandı lan?
Saynacığım görüşürüz kardeşim.
Allah belamı verdi seni kurtardığım için.
Çok özür dilerim, çok pardon. Kim bu? Tuğkan abi solda, sağında, senin sağında.
İyi karar ver. Çarparsan intikam alırım.
Senin sağında, Tuğkan abi senin sağında. Abi pardon.
Salak Koray.
Balık beyinli Lazona hala base'de benimle uğraşıyor.
Bak abi.
Mert dur Mert. Allah'ını seversen.
Tamam tamam Baboli gel beraber gidelim gel.
Hadi gel. Şu Lazona'ya bak kalk kalk ne yapacak bak. Bak eşşoğlu eşeğe bak.
Orası çok karışık ya.
Lazona siktir git.
Ya.
Tamam gidiyorum Tuğkan abi solundan.
Gel babali, gel babali.
Ya ben düşeceğim ya.
Düşmezsin, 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 düşmezsin aynen.
Önde dikkat et, önde dikkat et. Koş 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 koş.
Bas bas bas. Karambole gir, karambole gir orada.
Amına.
Git buradan.
Ya oğlum beni
Dur dur dur.
Gitmiyor.
Tamam babali gideceğiz gel, babali gideceğiz gel.
Tamam.
Melih mi bu öndeki?
Bak siren yakıyorum, siren yakıyorum, siren yakıyorum.
Aman dikkat.
Ambulans vuran kim?
Melih seni atıyorum.
Onu attı.
Ya işte bunlar niye biliyor musun? Bunlar oyunun başında erken davranıyorlar biz oyunu çözene kadar. O yüzden böyle oluyor.
Tamam çok iyi, zıplayamadı.
Aha canım. Gördüm Canım.
Hadi Mert.
Ego geç, Ego temiz Ego.
Fulya ablayı mı attın? Sen Fulya ablayı mı attın az önce? Baboli geç sen Baboli. Bekliyorum bak geç.
Sen geç, sen geç. Hayır sen geç. Ben seni biliyorum, ben seni anladım. Yürü yürü. Bak gel gel. Ambulans hasta yok. Devam et.
Bak bunun intikamını alalım.
Ne intikamı lan? İlk amcıklık yapan sensin. Sikerim seni.
Abi hoş geldin.
Ya. Oğlum adam toksik.
Değil abi.
Sakin ol.
Melih, Melih.
Lazona sen demin bana değdirmiştin değil mi?
Öyle bir şey yapmamıştım ama karşıma
Fulya abla geç, Fulya abla geç. Tukan abi sağdan, sağdan Tukan abi.
Allah çarpsın sonuncuyum ya.
Bravo Fulya abla.
Yapma bak yapma.
Egoist adamı nasıl ya? Bize bir öncülük et ya.
Arkadaşlar bakın. Ambulanslar kutsaldır.
Ambulansa yol verin. Ambulansa yol verin.
Tamam bak şuradan
Ambulansa yol ver.
Ego aç şunu, Ego aç.
Oğlum yok mu sağlam bir arabası olan bu tarafta Doğan ya?
Ambulansa yol verin.
Amına.
Ambulansa yol verin.
Başka türlü geçemezdim.
Tek kafamda Lazona da yok amına koyayım.
<laughs> Ya başka türlü geçemezdim.
Ambulanslara yol
Vallahi <laughs> ego olmasa geçemeyeceğiz ha.
Hadi rica ederim.
Ya!
Ya tabii ya. Kimdi o?
Ahmet
görüşeceğiz Ahmet.
Görüşeceğiz. Sen yaptın.
Ambulansım. Tukan abi ambulansım Tukan abi.
Ah kardeşim benim. Kardeşim. Nickleriniz gözükmüyor kardeşim.
Rane, Rane, Rane. Sırtıma bin, Rane sırtıma bin gel gel. Zıpla. Lan Giriş mi var?
Oluyor mu öyle?
Ya arkadan gel. Zıpla gel. Kafanı çıkartıyor oğlum. Gelsene şuna.
Dur bir saniye dur bir.
Daha sonra seni harbiden çok kötü döveceğim.
Gel.
Hadi go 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 go.
Gel gel gel.
Bu ne lan?
Bak benim.
Abi geç ambulansa yol verin. Abi
Lan abim be. Adam adam.
Ne veriyor?
Rane bir daha, Rane bir daha.
Abi gel arkama, arkama gel.
Hadi kardeşim. Hadi. Sen zıplatıyorsun ben vuruyorum.
Aspik geliyor oğlum çıkın.
Tank hızlandırmada bile gitmiyor.
Amına koydum.
Gitsene oğlum şuna. Aha.
O siktir Koray.
Dur gireceğim oraya. Dur.
Ben de geliyorum bekle. Ben de geliyorum bekle.
Gel sen de gel.
Niye kimse yok?
Abi dur Garip bir şey deniyoruz.
Abi.
Ya sikerim öldüm amına koyayım.
Kim bu?
Ya. Lan lan.
Ya Ahmet'im bu yapılır mı bize?
Dur ben geri çıkacağım oraya.
Melih ne yaptın?
Abi Tuğkan.
Gelin ben de sizi ambulans olarak götürüyorum gelin. Şu Lazona'yı bir sikeyim bir dakika.
Ben bir aradan geçeyim.
Oğlum dur.
Çok gitti dur. Ya
Halledeceğiz bunu.
Öldüm.
Ya.
Geçebilir miyim?
Jaka sen geç. Geç. İttiriyor bu beni.
Devam devam devam.
Gel gel Melih gel.
Tamam çok güzel.
Gel.
Çok güzel. Çok güzel. Şimdi buradan destek.
Space'le bası tut. Bir...
Abi
Ya Burhane çok kötü ya. Burhane çok kötü ya. Geriden space, geriden space.
Çözüm getiriyorum, çözüm getiriyorum.
Ya
Arabanın üstünden atlasanıza. Benim üstümden atlasanıza.
Arabaya atlayın. Oy.
Mert oturdu, siz de çıkın. En son ben geleceğim.
Amına koyayım öldüm yine.
Ya Rani
Aa.
Abi istediğin gibi zıplamıyor bu.
Ya ben bir gideyim.
Yok oğlum yardırın direkt bitmiyor.
Tamam baba bak Koray ben de geliyorum. Geliyorum bekleyin geliyorum ben de şimdi.
Gel.
Hadi. Hadi devam.
Ne yapıyorsunuz lan?
Melo bir sonraki tura.
Tamam abi siz gidin.
Koray solumu kapat azıcık.
Oğlum dur.
Oldu oldu.
Amına koyayım Koray beni izliyor.
Siktir gidin şimdi. Siktir gidin.
Nasıl hızlanıyor lan
Biz buradan nasıl geçeceğiz amına koyayım?
Caps lock abi.
CTRL'ye bas.
Hayır hayır caps lock caps lock.
Caps pardon.
Bu arada hayatımda ilk defa bu kadar çok kişi bindi bana ya. Sağ olun valla. Bu kim?
Buradaki savaşa.
Ya.
Gel gel.
Siz burada niye savaşıyorsunuz ya?
İttirilmiyor.
Sen, Yap planlıyorsun gene.
Çok hırs yaptım da olmadı.
Bak.
Ya bırak beni.
Ya.
Geri gidiyor.
Gel buraya gel.
Ya.
Lan yapmasana, aynı taraftayız. Seni bir daha taşırsam en adi götüm ben. En adi götüm.
Lazona. Lazona.
Abicim.
Gel benimle.
Geliyorum.
Gel.
Hadi hadi. Hadi gelin beni bir düşürün hadi bakayım ya. Hadi.
Baba sen de çık şuradan ya. Çık şuradan ya.
Ya Allah seni kahretmesin.
Bir dakika.
Kaç. Kaç verdin.
Abi Tuğkan abi geliyorum. Hazır mıyım?
Ya baba
Lan Melih. <laughs> Hazır mısın dedi bizi attı bir de ya.
Ya.
Burak abi görüşürüz.
Hay Allah'ım.
Hop Melih'im.
Oy.
Kim ya?
Ne oldu lan Mert?
Salsana.
Ha, kaçamadın mı oradan?
Kaçıyorum. Lazona bak, harbi döverim bak. Harbi döverim.
Lazona yapış Mert, yapış. Yapış. Sen
Kaçtı abi ya, çok ince.
Egoist yapma kardeşim benim, adamsın. Yalan söyleme, yalan söyleme.
Gel bin bin.
Yetiş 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 yetiş.
Yetişiyorlar, kaç. Kaç.
Gel,
Düşürecekler bizi. Yetişemem.
Bir tek ben korurum seni. Bir tek ben korurum seni.
Beni bırak. Beni bırak.
Tamam Lazona sende o. Lazona sende o. Ha şöyle yolla.
Ana kodumun Lazona'sı.
Bak gördün mü Mert'i feda etti ki kendi geçti, gördün mü? Şimdi bekle burada.
Abi.
<laughs> Melih oturdu tankın altına abi diyor bir de. Ne var lan? Sen az önce bizi niye attın lan aşağı?
Abi araba
Bir dakika, bir saniye. Melih siz yalnız mı buldunuz? Hayırdır kafa.
Sen hayırdır lan? Sen hayırdır?
Gel.
Melih
Kafa kafaya.
biz burada dalaşırken geçti ya.
Pazara gidersin eşek bebesini.
Hadi kafa kafaya hadi.
Bekle hallet.
Almadı.
Hadi kafa kafaya erkek gibi hadi. Hadi.
Lazona. Şimdi bak bekle.
Burçay abi sıra sende.
Değil mi?
Alacağım ben onu, alacağım onu.
Ah! Tamam gitti aşağı abi.
Yapacağın işi.
Ne oldu yavrum? He? Ne oldu?
Abi dur.
Bekleyin oğlum şimdi. İntikamlar başlıyor. Kim iyi kim kötü göreceğiz şimdi. Hadi bakayım. Bu kim? Rane geç kardeşim. Sayna.
Eyvallah baba.
<laughs> Ya Burçay bir de atar yaparak geliyor, aşağı atladı ya. Kim bu? <laughs> Hop.
Finito.
Abi kafa kafaya hadi. Abi be. Ha gel gel.
Baba vur ona.
Gel. Gel bana güveniyor musun abi?
Hayır.
Sana bir şey sordum sana. Sana bir şey sordum.
Hop. Hadi bebeğim.
Hadi abi.
<laughs> Ya siktir git. Ya uşak niye değdin? Orada ne güzel skateboardçu gibi kayıyordum lan.
Rane özür dilerim. Yani, mal.
Öyle gidip çıksaydım çok güzel olurdu.
Ya geri dönmek de Rane saçmalama ya.
Bir şey soracağım arkadaşlar, bilerek mi face to face'i birinciye koydunuz?
Ben koymadım.
Bilerek koyduk abi. Çok istiyordunuz. <laughs> İnatla düz olsun dediniz. Koyduk biz.
Ambulanslara dokunulmaz. Öğrenin şunu. Burçaycığım helal kardeşim. Lazona sal beni.
Son 15 saniye bu arada.
Evet son 15.
Oy babali.
Hadi bakayım. Ne oldu şu an?
Bu kim? Lazona gel teke tek.
Gel.
Gel.
Benim bitti lan.
Yedi ınfı yine.
Winner yazıyor ya. Ne demek bu?
Ya sen de nereye winner ya? Hallediyorsun. Sikerim vallahi bak ha. Ulan biz de oyuna başlayana kadar üçüncüyü almış oluyorsunuz ya.
Abi ben de ilk defa oynadım.
Yok oğlum sen en iyisisin kardeşim benim.
Abim.
<laughs> Ne winner yazıyor diyor, diskalifiye olmuş bir daha.
Like veriyorum ben buna ya.
Ben de like.
Ben direkt like'lıyorum. Çok güzel ya. Kardo baba çok iyi ya.
Buna dislike veriyorum ben. Ne
Keşke bir daha oynasak.
DNF Live.
Özleyeceğim ya. Yarına kadar nasıl duracağım ben şimdi ya?
Uf Timo.
İki olan kazanır mı yapayım bunu yoksa?
Evet iki bence.
İyi olur bence.
Tukan abi bir düştü mü ya?